Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. İsmim Burkay. 2 yıl kadar önce yaşadığımız bir olayı anlatmak istiyorum. Bir abim ve bir de kardeşim var. Abim liseye gidiyordu. İyi biri ve neşeli olduğundan çevresinde bir sürü arkadaşı vardı ama içlerinden bir tanesiyle bayağı samimiydi. İsmi Ertuğrul. Bazen okul çıkışı arkadaşlarıyla buluşur, onlarla vakit geçirirdi. Bazen bize, bazen de arkadaşlarına toplanırlardı. Okul çıkışı arkadaşı Ertuğrul'a gitti. Ertuğrul'la biraz zaman geçirip yemek yedikten sonra Ertuğrul'un annesi abime, Gülizar teyze, aileni de bir ara çağır, yemeğe gelsinler demiş. Ailecek tanışacaktık. Tabii iyi olacaktı. Aradan birkaç gün geçtikten sonra sanırım cumartesi akşamıydı. Sözleşip ailecek Ertuğrul'lara doğru yola koyulduk. Bizi çok güzel karşılamışlardı. Sonradan öğrenmiştim. Ertuğrul'un annesi babası ayrıymış. O akşam güzel sohbetler, muhabbetler eşliğinde geceyi geçirdik. Gülizar teyze resmen bizi mutlu etmek için dört dolanıyor. Bir saniye olsun bardağımız, tabağımız boş kalmıyordu. Mükemmel şekilde hizmet etti desem yalan olmaz. Etrafımızda pervane olmuştu. Oradan ayrılıp eve gelirken annemle babam kadının ne kadar iyi biri olduğundan, güler yüzlü olduğundan konuşuyorlar. Biz de onlara hak veriyorduk. Gerçekten de kadın çok güzel şekilde ağırlamıştı. Onlar bize, biz onlara derken bir akşam Gülizar teyzelere gittik. Sınavlarım olduğundan yemeği yedikten sonra eve gelmek için bizimkilere söyledim. Tamam sen git. Biz de geç kalmayız dediler. Tam kapıdan çıkıp gideceğim esnada anahtarlarımın olmadığını fark ettim. Sanırım bir yerde düşürmüştüm ya da evde kalmıştı. Anneme anahtarımı düşürdüğümü söyleyip evin anahtarını alıp eve geldim. Evde anahtarımı aradım ama bulamadım. Neyse diyerek sınavlara çalışmaya başladım. Aradan birkaç ay kadar geçmişti. Yaz tatili olmuş köye, dedemlere gitmiştik. Dedemlerin evi gerçekten çok güzel konumdaydı. Önünde bahçesi, bahçenin ilerisinde bir dere ve derenin ardında sonu görünmeyen bir orman. Çocukluğum o derede oyun oynayarak geçti resmen. Bir hafta kadar orada kaldık ama sanırım çocukluğumdaki gibi değildi hiçbir şey. Gece ormanı seyrederken ilk defa o ormanda birilerini gördüm. Gündüz vakti bile ormanın içinde dolanan birilerini görmemiştim. Gece görmek tuhafıma gitmişti. Ellerinde gaz lambalarıyla bir grup ormanın içinde dolanıyordu. Bir sağa, bir sola. Bir süre sonra derenin diğer tarafına gelip durdular. Bu grup gece gece ne dolanıyordu? Merakla onları izliyordum. Bir süre orada durduktan sonra aniden bütün gaz lambaları söndü. Artık onları göremiyordum. Bu durum garibime gitmişti. Biraz daha ormana baktıktan sonra içeri girip yattım. Ertesi gün evimize gidecektik. Sabah kahvaltı yaptıktan sonra yola koyulduk. Aklıma gece gördüğüm şeyler hiç gelmiyordu. Bizimkilere anlatacaktım ama telaştan unutmuştum.
Gün içinde vaktimizi geçirdikten sonra yatma vakti gelmişti. Herkes odalarına çekilirken ben de odama çekildim. Odanın ışığını kapatıp kendimi yatağa bıraktım. Biraz yatağın içinde döndükten sonra odamın içinde bir nefes alıp verdiğini duymaya başladım. Abim olduğunu düşünerek arkamı dönüp sesin geldiği yere baktım. Kapının arkasında uzun boylu biri duruyordu. Karanlıktan daha kara biriydi. Bunun abim ya da evdeki biri olmadığı kesindi. Gerçekten çok uzun boyluydu. Boyu kapıyı geçiyor, kolları diz kapağına kadar geliyordu. Kıpırdamadan onu izliyordum. En ufak bir hareketimde bana bir şey yapabilirdi. Kısık sesle dua okumaya başladım. Ben dua okurken kapının arkasındaki varlık yavaş yavaş karanlığın içinde kaybolup gitti. O tamamen kaybolunca bağırarak annemi çağırdım. Annem koşarak odaya girip ne olduğunu sordu. Ben de gördüğüm şeyi anlattım. Korkma, sadece eşyaların gölgesidir. Gölgeler bazen böyle şeyler yapar, sen yat uyu dedi. Çocuk gibi beni kandırıp gitti. Ben eşya gölgesinin ne olduğunu iyi biliyordum. Dua okuyup geri yattım. Birinin odanın içinde olduğu hissi rahatsız ediyordu. Biri değil, daha doğrusu bir varlığın. Yorgunluktan dolayı uyuyakalmışım. Sabah annem kahvaltıya uyandırdı. Kahvaltıyı yaparken annemle babamın sinirli olduğunu fark ettim. Birbirleriyle konuşmuyor, göz göze gelmiyorlardı. Babam bir süre sonra bir şey yemeden masadan kalktı. Biz de bir şey olmamış gibi kahvaltımızı yaptıktan sonra gündelik yaz aktiviteleri yapmaya başladık. Abim dışarı çıkarken ben de bilgisayar başında oyun oynuyordum. Kardeşim ise tabletinde YouTube videoları izliyordu. Babam çıkmış, annem ise evi temizliyordu. Bayağı sıkıcıydı diyebilirim. Serinlik çökerken telefonum çaldı. Arkadaşlar beni dışarı çağırıyordu. Üzerime bir şeyler giydikten sonra çıktım. Güneş gitmesine rağmen hala sıcaktı. Biraz dolanıp gezdikten sonra sanırım 11 gibi eve geldim. Herkes bir köşeye yayılmış. Ya telefonla ya tabletle uğraşıyorlardı. Televizyonda da saçma bir kanal açık kalmış. Kimse izlemiyordu. Üzerimi değiştirmek için odama girdiğimde odamdaki eşyaların darmadağınık olduğunu fark ettim. Önce kardeşime kızsam da bizimkiler kardeşimin odaya girmediğini ve benim dağıttığımı söylediler. Ben hiç dağınık değilimdir. Muhakkak biri girmiş ve odamı dağıtmıştı. Bizimkilere karşılık vermeden odama girdim. Özel eşyalarımı kontrol edip yerli yerinde olduğunu anladıktan sonra odayı toplamaya başladım. Bir süre sonra işlemlerim bitmiş, saat de gece yarısını çoktan geçmişti. Salona bizimkilerin yanına gideyim diyerek odadan çıktım. Koridor karanlıktı ama salondan gelen televizyonun ışığı az da olsa görülebiliyordu. Odamın ışığını kapatmadan salona yöneldim. Salona girdiğimde kimsenin olmadığını, herkesin yatmış olduğunu fark ettim. Televizyonu açık unuttular herhalde diyerek televizyonu kapatıp tam odadan çıkacakken arkamdan biri seslendi. Lan mal, ben buradayım. Televizyonu neden kapattın dedi. Bir anlık ürperdim ama bu abimin sesiydi. Işığı açtım. Abim televizyonun karşısındaki kanepede uzanmış bana bakıyordu. Tekrardan açsana lan televizyonu, görmüyor musun beni, ne aval aval bakıyorsun diyerek kızdı. Birkaç saniye sonra üstümdeki şoku atabilmiştim. Tamam abi açıyorum diyerek televizyonu açtım.
Işığı da kapat dedi. Tamam diyerek ışığı kapattım. İyi geceler abi dedim ve odadan çıktım. Kendi odama doğru ilerlerken abim odasından çıkıp topladın mı odanı dedi. Abi sen dedikten sonra bayıldım. Gözlerimi açtığımda bizimkiler başımdaydı sanırım. Birkaç saniye kadar baygın kalmış olmalıyım ki hala koridorda abimin odasının önündeydim. Annem, abim falan ne oldu diye panikle soruyorlardı. Yüzüme kolonya falan çarpıp su içirdiler. Kendime yavaş yavaş gelmeye başlamıştım. Bütün aile başımda bekliyor, ne olduğunu anlatmamı istiyorlardı. Kendime gelince yaşadığım olayı anlattım. Abim, hadi lan ben odamdaydım. Hatta senin salona gittiğini bile gördüm. Sonra odadan alacaklarımı alınca yanına gelecekken karşıma dikildin. Sonra bayıldın dedi. Yeminler edip gördüğüm şeyi anlattım. Babam yarın seni bir hocaya götürelim. Durumunu bile anlat. Bir yardımcı olsun dedi. Bizimkiler kendi aralarında konuşurken annem hadi yat oğlum biz buradayız dedi. Uyumak ne mümkün. Gözümü kapatmaya korkuyordum. Bütün ışıklar açık şekilde uzandım. Annemler başucumda çoktan uyumuşlardı. Ben de bir süre sonra uykuya yenik düştüm. Gözlerimi açtığımda çoktan sabah olmuştu. Kahvaltının ardından hemen yola koyulduk. Babamın arkadaşının yönlendirdiği bir hocaya gittik. Hocaya durumu anlattığımda cünüp mü geziyorsun dedi. Yüzüm kızararak yok dedim ama hoca cünüp gezme, gusül abdestini almayı bilmiyorsan büyüklerin öğretsin, abdest al, besmelesiz iş yapma dedi. Hoca bunun gibi birkaç şey deyip bir şey yok geçer diyerek gönderdi. Eve geldik. Abim cünüp gezme lan pis herif diyerek dalga geçiyordu. Banyoya girip yıkandıktan sonra gusül abdestimi aldım. Ne olur ne olmazdı. Bilgisayar başında oyun oynamaya dalmıştım. Havanın karardığını fark etmemiştim bile. İçeriden gelen annemle babamın kavga sesiyle irkildim. Birbirlerine hakaretler, küfürler yağdırıyorlardı. Annem eline geçirdiklerini sağa sola atıyor, babama lanetler yağdırıyordu. Bir süre sonra annem evden çıkıp gitti. Arkasından baka kalmıştık. Babam da küfür ede de yatak odasına gidip kapıyı çarptı. Üç kardeş öyle kala kalmıştık. Birbirimize bakıyor, ne olduğunu anlamaya çalışıyorduk. Kardeşim bayağı korkmuştu. Birkaç saat sonra gidip yattı. Abim de bir şey demeden odasına çekildi. Annem gelir umuduyla beklemeye başladım. Bir türlü uyku girmiyordu gözüme. Gece gece nereye gitti bu kadın diye düşünüyordum. Büyük ihtimalle komşuya, arkadaşına gitmiştir. Başka ne yapacak derken sabah ezanından sonra geldi. Sertçe yatak odasının kapısını açıp içeri daldı. Uyuyan babam korkuyla uyandı. Annem valizini toparlarken sadece izlemekle yetinebilmişti. Annem eşyalarını topladıktan sonra ben İstanbul'a teyzemlere gidiyorum. Birkaç hafta yokum dedi. Anneme gitme desem de dinlemedi. Valizini aldığı gibi çıkıp gitti. Babamın yüzüne bakıyordum. Babam aman der gibi elini salladı ve arkasını dönüp uykusuna kaldığı gibi devam etti.
Bu olayın ertesi günü Ertuğrul bize geldi. Abimin odasında takılıyorlardı. Akşam olmasına rağmen babam işten daha gelmemişti. Birkaç defa aradım ama telefona cevap vermedi. Sonra arayıp birkaç gün kadar gelmeyeceğini, kafasını dağıtacağını söyledi. Abime babamın gelmeyeceğini söyledim. İyi oldu. Ertuğrul da bizde kalacak, sabahlarız dedi. Biz 4 kişi evin içinde bekar evinde gibi takılıyorduk. Yeme içme dışarıdan, yattığımız kalktığımız saat belli değil. Ev pislik içindeydi. Annem gideli bir hafta olmuştu. Babam da eve gelmiyor. Ertuğrul da gitmiyordu. Bilgisayarda oyun oynarken annem aradı. Babamın nerede olduğunu sordu. Ben de sen gittikten sonra gelmedi dedim. Tamam ben geliyorum, yarın orada olurum dedi. Telefonu kapattıktan sonra abimlere annemin yarın geleceğini söyledim. Abim panikle evi toplamalıyız. Böyle görürse hepimizi keser dedi. Evi temizlemeye başladık. Temizledik ama hepimiz bitik haldeydik. Annem sabah gelmişti. İçeri girer girmez baban gelmedi mi daha dedi. Yok anne gelmedi dedik. Ertuğrul'a sen git evladım. Biz ailecek bir şeyler konuşacağız dedi. Kardeşim de diğer odaya yolladıktan sonra İstanbul'da birine fal baktırdığını ve bize büyü yapıldığını söyledi. Şaşırmıştık. Bize kim büyü yapabilirdi ki? Annemle beraber bana bakan hocanın yanına gittik. Hoca, evet kızım size büyü yapılmış, haklısınız. Bunu bozacağım diyerek bir şeyler yapıp bozduğunu söyleyerek bizi gönderdi. Annem babamı arayıp hemen eve gel. Kimle birlikte olduğunu biliyorum dedi. Babam, biliyorsan biliyorsun, gelmiyorum, boşanacağız. Ben Gülizar'la evleneceğim dedi. Şok olmuştum. Gülizar Ertuğrul'un annesiydi. Büyü bozulmuştu. Babamın kendine gelmesi lazımdı. Neden böyle olmuştu ki? Gece boyunca Gülizar'a küfür etmekle geçirdim. Birkaç defa gidip kafalarını gözlerini patlatmak istesem de annem karşı çıkmıştı. Annem birkaç akrabayla görüşüp işinde iyi bir hoca buldu. Hoca saatler sonra geleceğini söyledi. Hoca kadındı. Eve gelince annem durumu ayaküstü anlattı. Anneme çay suyu koymasını söyledi. Annem dediğini yaparak suyu kaynatırken kadın mutfağa yönelip çaydanlığı eline alıp bana bir tepsi çıkarın dedi. Tepsiyi çıkardığımız an hoca elindeki çaydanlığın alt bölümündeki sıcak suyu tepsinin içine döktü. Az biraz su döküldükten sonra ardından koca bir çamur topağı tepsiye düştü. Hoca elini sıcak çamurun içine daldırıp dolandırırken bir kadın bir erkek resmi çıktı. Bunlar annemle babam da ama yüzleri karalanmıştı. Çamuru biraz daha kurcalayınca bir kağıt çıktı. Her yeri çamurlu olduğundan üzerine yazı yazıyor muydu bilmiyorum. Hoca onu da kenara koydu. Birkaç tahta parçası çıktı. Hoca hepsini kenara alıp bunları yakacağız dedi. Tamam hocam yakın dedi annem. Kadın malzemeleri biraz kuruladıktan sonra hepsinin üstüne kolonya döküp ateşe verdi. Malzemeler tamamen yandıktan sonra bana müsaade, kocan sana geri dönecek diyerek çıkıp gitti. Gerçekten de babam ertesi gün eve gelip annemden özür diledi. Annem sakinliğini iyi korumuştu. Ben olsam şimdiye kadını kesmiştim. Yalan yok. Babam gelince annem bütün olayı anlattı. Babam bayağı şaşırmıştı. Aradan birkaç gün kadar geçmişti. Dedem aradı. 2 gündür gece birinin camlarına vurup kaçtıklarından bahsetti.
Birinin dedemlerin camına vurması neredeyse imkansızdı. Evleri bahçe içinde, en yakın ev 100 metre ileride. Gece gece gelip de cama vuruyorsa ya kuş falandır ya da delidir. Babam dikkatli olmalarını, ne olursa olsun gece dışarı çıkmamalarını söyledi. Dedem eski adamdır. Tüfeğini sırtından indirmez ama doğaüstü varlıklara da mermi işlemez. Annem kalkın İstanbul'a gidelim. Bir hafta tatil yapalım dedi. Ailecek uzaklaşmak için oradan ayrılıp İstanbul'da teyzemlere gittik. Bir hafta kadar tatil yaptık ama hepimizde bir huzursuzluk vardı. Olur olmaz şekilde birbirimizle tartışıyor, birbirimizi öldürecek pozisyona geliyorduk. Bir haftanın sonunda geri eve gelmiştik. Eve geldiğimizde gece annem bileklerini kesip intihar etti. Çok şükür kötü bir şey olmadan hastaneye yetiştirebilmiş, canını kurtarabilmiştik. Annemin intihar ettiğini duyan teyzem de apar topar yanımıza geldi. Annemi hastaneden çıkarıp eve geldik. Gözümüzün önünden ayırmıyorduk. Üzerimizde bir şey vardı ama ne? Büyüyse bozuldu. Başka bir şey olmalıydı. Millet içeride otururken balkona çıktım. Sokakta uzun boylu bir adam bizim eve bakıyordu. Karanlıktan çok seçemiyordum ama bir yerde görmüştüm. Biliyorum. Adama bakarken hatırlamıştım. İlk gece odamda gördüğüm karanlık vardı bu. Ne iş vardı bunun burada? Bir süre orada durup evimize baktıktan sonra karanlığın içinde kayboldu. Bu olayı kimseye anlatmadım. Ertesi akşam bizimkilerle beraber anneme moral olsun diyerek dışarı çıktık. Biraz eğlenip gezdikten sonra eve geldiğimizde hepimiz şok içinde kalmıştık. Evdeki bütün eşyalar parçalanmış ve sağa sola atılmıştı. Neredeyse evdeki bütün eşyalar paramparçaydı. Televizyondan sandalyesine, sanki vahşi bir hayvan sürüsü evin içine geçmiş gibiydi. Herkes bayağı şaşkın ve korkmuştu. Böyle şey nasıl mümkün olabilirdi? Babam hocayı aradı. Açan olmadı. Annem hocayı aradı. O da telefona cevap vermedi. Birbirimize ne yapacağız diye bakarken evin elektrikleri gitti. Küçük kardeşim korkuyla bağırdı. Babam sakinleştirirken kapımız yumruklanmaya başlandı. Bu da yetmezmiş gibi 5. kattaki evimizin camlarına taş atılmaya başlandı. Korkuyla birbirimize sarılıp dua okumaya başladık. Evi başımıza yıkmadan durmayacaklardı anlaşılan. Ortalık durulunca babam eş dost akraba kim varsa aramaya ve çıkar yol bulmaya çalıştı. En sonunda bir tanıdık sayesinde bir hoca bulup telefonda durumu anlattı. Adam hemen yanıma gelin dedi. Gece gece yola koyulduk. Birkaç saatin sonunda ilçede oturan hocanın evine gittik. Eve girdiğimizde bizi karşılayıp bir odaya geçirdi. Her şey hazırdı. Hoca annemden, babamdan kan aldıktan sonra birkaç işlem yapıp sizin ilk büyünüzü yanlış bozmuşlar. Eşyalar yakılmaması gerekirken yakmışsınız. Onları daha da kızdırmışsınız. Onlar sadece ayırmak isterken bütün aileye, herkese musallat olmuşlar. Hepinizi öldürmeye çalışıyorlar dedi. Hoca bunu anlattıktan sonra hepimizden birer parça eşya alıp kana akıttığı kaba attı.
Altında ocak olmayan kabın içindeki sıvı kaynamaya başladı. Korkulu gözlerle hocanın yaptıklarını izliyordum. Hoca kaba biraz okuduktan sonra kabın üstünü kapattı ve içindeki sıvıyı bir bardağa boşalttı. Hepimizin birer yudum almasını söyleyerek bize uzattı. İğrenerek de olsa birer yudum aldık. Bir haftaya kadar her şey düzene girecek, korkmayın dedi. Babam hocanın eline kapanıp Allah razı olsun, ailemi kurtardınız diyordu. İşlemler bitmiş, neredeyse sabah olmuştu. Ezan okunurken evden çıkıp eve geldik. Annem, ben burada duramam, şehrin diğer ucuna taşınalım, satalım bu evi dedi. Babam da sorgusuzca kabul etti. Bir haftada şehrin diğer ucuna bir ev bulabilmiştik. Taşınma zamanı gelmişti. Evi toparlarken yatakların altında iki tane üstünde Arapça yazılar olan ince tahta çubukları bulduk. Annem hocayı arayıp bulduğu şeyi anlattı. Onu sirkeye batırın. Eğer batmaz ve parlamazsa sıkıntı yok. Ama eğer ki hem parlar hem de batarsa domuz yağı sürülmüştür. Onu akarsuya bırakın dedi. Sirkeye batırdık. Hem parlıyor hem de şişenin dibine batmıştı. Şişeden hiç çıkarmadan bizimkiler yakındaki bir dereye götürüp bıraktılar. Evde taşıdık. Ne Gülizar'la ne Ertuğrul'la bir daha denk gelmedik. Gelsek de her şey çok kötü olabilir. Bütün hıncımı alırdım. Çok şükür ailem bir arada ve her şey yolunda. Allah onları bildiği gibi yapsın.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.